Gençler merhabalar. Dersinize hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, fizik deneme sınavı tıpkı prova serisiyle başlıyorum. Yani çözeceğim fizik, kimya, biyoloji, matematik ve geometri denemelerinin adını tıpkı prova koyacağım. Çünkü arkadaşlar tamamen sınav tarzı T Y T ve A Y T denemelerinin birinci serilerini başlatıyoruz. Şimdi birinci sorumuzla arkadaşlar başlayalım. Devamının gelmesini istiyorsanız mutlaka beğenin arkadaşlar. Videoların beğenme oranı yüksek olunca ben onları daha çok çekmek istiyorum. bir. Fiziğin ilgilendiği konulardan elde ettiği bilgiler teknolojide birçok ürüne dönüşmüş ve birçok ürünün gelişmesine öncü olmuştur. Örneğin son teknoloji otomobillerin onlarca sisteminde arkadaşlar bu gelişimi görebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar fizik bilimi ile unutmayın, teknoloji karşılıklı olarak birbirini beslerler. Fizik teknolojinin gelişimine, teknoloji fiziğin gelişimine katkı sağlar. Böyle bir otomobilin yan dikiz aynaları ile ilgili arkadaşlar şimdi bu örnek üzerinden bize şu soruluyor. Fiziğin hangi alt dallarından bahsedilmiştir? Şimdi arkadaşlar pratik pratik çözeceğiz. Bakın bir, ayna görürseniz, ışık görürseniz, gölge görürseniz optiği yapıştıracaksınız. Ayna gördük mü? Gördük. Arkadaşlar optiği aldım. Bakın mekanik için ne zaman konuşacağız? Bakın burada mekaniği çok kişi görmeyebilir. Arkadaşlar hareket varsa ya da bir şeyin durgunluğundan bahsediyorsak mekaniği yapıştırıyoruz. Hareket, kuvvet ve durgunluk. Şimdi arkadaşlar dikiz aynalara bakın, içeriden kumanda edilerek görüş açısına uygun hareket ettirilmekte. Hareket var mı? Var. Mekaniği yapıştır. Eğer bir yerde ısı, sıcaklık, buzmuş, ateşmiş görürseniz termodinamiği yapıştırın arkadaşlar. Çünkü term ısı demek. Yani dikkat ederseniz buzlanma, buharlaşma, ısıtılabilmekte. Bakın kavramlara dikkat edin. Bu da termodinamiktir. Cevap Edirne'dir. Evet. Fiziksel büyüklükler temel, türetilmiş, skaler ve vektörel olarak sınıflandırılır. Bu sınıflandırma ile ilgili aşağıdaki gibi bir Venn şeması oluşturulmuş ve üç tane bölge numaralandırılmış. Şimdi arkadaşlar temel büyüklükler biliyorsunuz ki kısa, muz. Arkadaşlar bunların tamamı, temel büyüklüklerin tamamı skalerdir.
Yani birinci öncülde temel büyüklüklerin hepsini bir bölgesine, yani şu sarı olan skaler büyüklüklerin içerisine yazabilirim. Arkadaşlar temel büyüklüklerin içerisinde vektörel olan yoktur çünkü. Şimdi iki bölgesi ne arkadaşlar? Vektörel ve türetilmiş olan bir bölge. Şimdi ben buraya ne yazabilirim? Bir kere vektörel yazacağım ve türetilmiş olacak. Yani kısa muzdan biri olmayacak. Şimdi hıza bakıyorum. Vektörel. Kuvvet vektörel. İvme vektörel. Bu yetmez. Bunlar peki türetilmiş mi? Bunların hiçbiri kısa muzda değil. Doğru mu? Demek ki türetilmiştir. Çünkü arkadaşlar kısa muz dediğimiz temel büyüklüklerdir. ikiyi de aldım. üç bölgesine yazılacak bir nicelik yoktur. üç bölgesini inceleyelim. Arkadaşlar üç bölgesine baktığımda mavi ile sarı, yani skaler ve türetilmiş bir büyüklük yoktur diyor. Yalan atıyor. Atıyorum arkadaşlar yoğunluk. Bakın arkadaşlar öz kütle, yani öz kütle arkadaşlar işte gram bölü santimetre küp yazdık. Ya da kilogram bölü metre küp yazdık birimine. Dikkat ederseniz arkadaşlar yani hem türetilmiştir hem de skalerdir. Yazamayız diyor. Yazarız arkadaşlar. Dolayısıyla üç yanlıştır. Cevap C'dir. Evet. İçinde yüz yirmi santimetre küp su bulunan dereceli kap terazinin arkadaşlar üçüncü sorudayız. iki yüz gram geldiğini görüyoruz şu anda. Bunun içine X ve Y cisimleri attığımızda kaptaki arkadaşlar suyun hacim seviyesi ve terazinin gösterdiği değerler bize verilmiş ve bunlar ard arda kabın içerisine atılmış. Yani geri alınan yok arkadaşlar. Şimdi suyun hacmi şu anda yüz yirmi. İyi bakın. X'i attığımızda hacim yüz kırk oldu. Arkadaşlar X'in atıldığında hacim yüz kırk ise yani yüz yirmiden yüz kırka geldiği için X'in hacmi yirmidir. Kütleye bakıyorum iki yüz elli oluyor. Kütlenin ilk değeri bakın iki yüzdü. iki yüz elliye çıktı. Demek ki X'in kütlesi de arkadaşlar elli gramdır. Kütle nedir? Her zaman söylüyorum devedir. Yani M dediğimiz elli, V dediğimiz yirmi, D buradan iki buçuk yapacaktır. Bu da X'in öz kütlesi bizim için. Bunu da yazalım şöyle madem ki bulduk. Şimdi devam edelim. Daha sonra Y atılıyor arkadaşlar. Hacim bakın kaça çıkmıştı? yüz kırka çıkmıştı. Şimdi yüz yetmişe çıktı. Demek ki Y'nin hacmi otuzdur. Kütle ise iki yüz elliden üç yüz kırka çıkıyor. doksan artıyor. Demek ki Y'nin kütlesi de doksandır. Y'nin devesini yazalım. Yani kütlesini yazalım. Bakın kütlesi doksan, devesi V'si otuz ise D'sinin de üç olması gerekir. Bu durumda D Y'yi de üç olarak bulmuş oldum. Şimdi X'in öz kütlesi Y'den küçüktür. Evet. X iki buçuk, Y üç. biri alıyorum arkadaşlar.
Son durumda X kaptan çıkartılırsa arkadaşlar son durumda kabın, bakın hacim değeriyle ilgili konuşmuş. Kabın hacmi son durumda yüz yetmiş arkadaşlar. X'in hacmini kaç bulmuştuk? yirmi bulmuştuk. Çıkarttığımız zaman yüz elli kalır. yüz kırk diyor. Yalan atıyor. Son durumda X çıkartılırsa, pardon arkadaşlar burada kim çıkartılırsa, evet X çıkartılırsa sıkıntı yok. Ee, son durumda X kaptan çıkartılırsa kütleye bak diyor. Şimdi arkadaşlar X'in kütlesinin elli olduğunu biliyoruz. Son kütlenin de üç yüz kırk olduğunu biliyoruz. elliyi çıkartırsam iki yüz doksanlık bir kütle kalır. Bu da doğrudur. Arkadaşlar cevap Denizli'dir. Evet, katı cisimlerin dördüncü sorumuzdayız. Üzerine uygulanan basma, germe gibi kuvvetlere karşı özelliğini kaybetmeden gösterdikleri dirence dayanıklılık denir. Arkadaşlar dayanıklılığın tanımı yapıldı. Uygulanan kuvvet dayanma sınırını aşarsa katı cisim kırılabilir, kopabilir, deforme olabilir. Buna göre hangileri dayanıklılık ilişkisi ile ilgilidir? Şimdi arkadaşlar üst üste istif edilen yumurta kolilerinden en alttaki kırılıyor. Şöyle düşünelim. Bakın yumurtaları şöyle üst üste koyduğunuzda dikkat ederseniz en alttakine uygulanan kuvvet çok fazla. Bakın kuvvet uygulanırsa bu ne olabilir? Kırılabilir. İşte arkadaşlar bu yumurta artık dayanamıyor. Yani direnci bu kuvvetlere yetmediği için, üstündeki ağırlığa yetmediği için ne oluyor? Dayanamadığı için kırılıyor. Bu tabii ki dayanıklılıkla ilgilidir. Mesela bir fil arkadaşlar kendi ağırlığını bile taşıyamazken bir karınca ağırlığının beş on katını taşır. Bu karıncanın dayanıklılığıyla ilgilidir. Çünkü canlıların boyutu artarsa, unutmayın canlıların boyutu ile dayanıklılık ters orantılıdır. Bu da dayanıklı, dayanıklılıkla ilgili. Şimdi arkadaşlar dayanıklılığı bakın herkes şöyle biliyor. Kesit alanı bölü hacim. Bakın bu aynı maddeler için geçerli. Bakın bunu böyle bilirseniz her zaman yorum yapamazsınız. Dayanıklılık aslında farklı cins maddeler için ya da farklı canlılar için dayanıklılık şöyle tanımlanır. Kesit alanı bölü ağırlık olarak tanımlanır. Yani bununla orantılı bir kavramdır. Şimdi aynı kalınlık ve uzunluktaki çelik halat ile bir ipten halat daha fazla ağırlık taşır. Yani halatın dayanıklılığı daha çok diyor. Neden? Çünkü arkadaşlar kesit alanı bölü hacim derseniz bakın kalınlık aynı, uzunluk aynı, kesit ve hacim aynı olur. Dayanıklılıkları aynı çıkar. Aynı cins madde için bunu alamazsınız. Farklı cins maddeler için pardon. Farklı cins maddeler için biz dayanıklılığı nasıl alırız? Kesit alanı bölü hacim ağırlık olarak alırız. Yani kesit alanları aynı olsa dahi ağırlıkları farklı olduğu için arkadaşlar tabii ki halat ipten daha dayanıklıdır. Bu yüzden üç de doğrudur. Cevap Edirne'dir.
Evet. Şimdi arkadaşlar yapılan bir deneyde özdeş kaplar. Bakın iki tane özdeş kap alalım. Şöyle ve bu kapların içerisine su koyuyoruz arkadaşlar. Birinci suyumuz sıfır santigrat derece. İkinci kapta ise doksan derecede bakın suyla doldurduk. Devam. Daha sonra kesit alanları farklı olan eşit uzunluktaki iki kılcal cam boru. Şimdi kesit alanları farklı diyor arkadaşlar. Yani atıyorum birine geniş, birine ise ince kılcal cam boru. Arkadaşlar önce sıcaklığı doksan, sonra da sıfıra işte ne yapıyor? İkisi de daldırılıyor. Şimdi arkadaşlar ben bu ince cam boruyu doksana daldırdım. Daha sonra götürdüm şu kapta sıfır derece olan suya daldırdım. Aynen bu defa da diğerini yapıyorum. Şu kalın olan arkadaşlar işte doksana koyuyoruz. Bir de gidiyoruz sıfıra koyuyoruz. Ve borulardaki bu kılcallığı gözlemlemek istiyoruz arkadaşlar. Burada aslında ne yaptık? Dikkat ederseniz aynı madde üzerinde sadece kesit alanlarını değiştirdiğimiz bir kılcallık olayı gözlemlemek istiyoruz. Şimdi bakalım bu deneyden aynı cins maddenin kılcallık etkisi suyun sıcaklığına bağlıdır. Evet arkadaşlar, dikkat ederseniz şunu söyleyelim. Bakın burada aynı cins madde su. Yani sadece suyun sıcaklığı değiştirilerek arkadaşlar cam borudaki kılcallık etkisi incelenmek isteniyor. Bu doğru olur. Unutmayın, şimdi size güzel bir not söylüyorum. Bakın fizik konu anlatımlarıma bakın. Orada da görebileceksiniz T Y T kampında kılcallık arkadaşlar neden etkilenir? Adezyondan etkilenir, kohezyondan etkilenir ve yüzey geriliminden de etkilenir. Yani hem adezyon hem kılcı, yüzey hem kohezyon hem de yüzey gerilimi kılcallığı etkiler arkadaşlar. Bunu bir yere yazın. iki. Farklı cins maddelerin kılcallık etkisi farklı olabilir. Arkadaşlar keşke burada farklı cins bir maddeye baksaydık. Sadece suya bakmışız. Sadece suyun sıcaklığını değiştirmişiz. Yani bir cıva gibi başka bir madde yok burada. ikiyi çiz. ikiyi çizdim. Biri de almıştım zaten. Yüzey gerilim katsayısı maddelerin kılcallık özelliklerini etkiler. Bakın az önce söyledim. Adezyon da etkiler, kohezyon da etkiler, yüzey gerilimi de etkiler arkadaşlar kılcallığı. E, cevap bir ve üç olacak, Denizli'dir. Evet. Şimdi cıvalı hasta termometresi ile bir hastanın koltuk altından vücut sıcaklığı ölçülüyor ve ölçüm sonucu termometrenin gösterdiği değer otuz sekiz dereceye yükseliyor arkadaşlar. Şimdi Termometre şu anda odada. Tuttuk bunu hastanın arkadaşlar koltuk altına koyduk. E ne oldu arkadaşlar? Termometrenin sıcaklığı atıyorum yirmi beş dereceden kaça çıktı? otuz sekiz dereceye çıktı. Neden çıktı? Çünkü hastadan termometreye arkadaşlar ısı geçti. Isı sıcaklığı yüksek olandan sıcaklığı düşük olana geçen arkadaşlar bir enerjidir. Şimdi hastanın vücudu ile termometre arasında ısı alışverişi olmuştur. E tabii ki termometre arkadaşlar niye otuz sekize çıksın? Demek ki hastadan ısı aldı. Hastanın sıcaklığını gösterdi. Kendisi odada normalde yirmi beş derecede ne güzel duruyordu. Şimdi bakın çok önemli bir şey söylüyorum. Bakın çok fazla geliyor. Ö S Y M de bunu sordu. Arkadaşlar termometrenin ısısı artmıştır. Bir maddenin ısısı artmıştır. Bir maddenin ısısı başkasından düşüktür, yüksektir. Arkadaşlar bunlar saçma cümlelerdir. Saçma cümleler. Bunların doğruluğu, yanlışlığı bile konuşulmaya değmez arkadaşlar. Siz de hiç bakmayın böyle şeyler gördüğünüzde. Yani ne diyorum? Yok ısısı artmış, yok o onun ısısı azalmış, yok onun ısısı onun ısısından fazladır gibi kavramlar kesinlikle arkadaşlar saçma kavramlardır. Bunların fizikte yeri yoktur. E hocam bu nasıl bir anlatım tarzı diyebilirsiniz. Evet arkadaşlar böyledir. Çünkü saçma bir cümlenin ben neyini anlatayım? Devam ediyoruz. Ölçüm sırasında termometredeki civa genleşmiştir. Evet arkadaşlar ısı almış ve sıcaklığı yükselen bir madde genleşir arkadaşlar. Dolayısıyla cevap Edirne'dir. Evet, şekildeki kesik koni biçimli kapta son sorumuz arkadaşlar. Yedinci sorumuz. Kaplarda bakın kaplar özdeş. Bu önemli. Evet, eşit yüksekliklerde X ve Y sıvıları vardır ve arkadaşlar sıvıların tabanlara yaptığı basınç kuvvetleri eşittir diyor. Evet, şimdi arkadaşlar bu biraz zor bir soru. Gerçekten güzel bir soru. Şimdi nasıl çözdüğüme dikkat edin. Öncelikle arkadaşlar basınç kuvvetini ben nasıl buluyorum? Bir yüzeydeki basınç kuvvetini arkadaşlar bakın o yüzeydeki bir noktaya etki eden basıncı alıp yüzeyle çarparsanız basınç kuvvetini bulursunuz. Yani şimdi arkadaşlar dikkat edersek şu anda X'in yüzeyi daha geniş. Bakın bunların P S'leri eşit. Bir daha diyorum basınç kuvvetini nasıl buluyoruz F'i? Yüzeydeki basıncı neyle çarpıyorum? Yüzeydeki kesitle çarpıyorum. Yani kesit alanıyla. Şimdi arkadaşlar bunların P çarpı S'leri eşit. Şimdi X'in yüzey kesiti büyük. Bakın X'in kesiti büyük olduğu için X'in basıncı düşüktür. Yani P X küçüktür P Y'dir diyebiliriz. Şimdi peki P X nasıl bulunur arkadaşlar? Bakın P X Sıvıların basıncı ne ile orantılıdır? Yüksekliğiyle ve yoğunluğuyla. Yani H X D X ile orantılıdır. Şimdi bu durumda dikkat ederseniz H'lar aynı. E şimdi Y için de H Y D Y diyorum. E Y'nin de H'ı aynı. Yükseklikler H arkadaşlar. Dolayısıyla D X küçüktür D Y çıktı. Bakın ikinci öncülü yakaladım. Şimdi asıl anlatmak istediğim yer burası arkadaşlar. Gerçekten zor bir yer. Güzel dinlemenizi tavsiye ediyorum. Basınç kuvvetinin arkadaşlar böyle formüllü hali aslında beni çok ilgilendirmiyor. Soru çözümlerinde bazen kullanıyoruz ama gerçek tanımı bu değil. Basınç kuvveti şudur arkadaşlar. Bir cismin yani kabın tabanındaki arkadaşlar şu sınır çizgilerini düşünün. Mesela X'i düşünüyorum. K ve L diyorum değil mi? İşte K ve L'den yukarı doğru dik olarak çizdiğiniz iki tane arkadaşlar çizgiyi tam bir silindir gibi düşünün. İşte bu kırmızı çizdiğim silindirin içerisindeki sıvının ağırlığını düşünün arkadaşlar. İşte basınç kuvveti o kadardır. Gerçek değeri budur. Yani dikkat ederseniz şu kırmızı içerisindeki alan, hacim arkadaşlar şu boyalı X'ten büyük, doğru mu? Yani bunun kırmızının tam olarak dolu olduğunu düşünün. İşte arkadaşlar bu basınç kuvvetinin değeri X'in ağırlığından büyüktür. Bakın Y için yaptığımda daha iyi anlayacaksınız. Bakın Y'nin ağırlığı şu gri alan. Hepsini görüyorsunuz. Şimdi Y için bakın Y'nin sınırlarından kabın yüzeylerine iki tane dikme atıyorum. İşte şu taradığım alan dikkat ederseniz Y'nin ağırlığıdır. Ama arkadaşlar şey basınç kuvvetidir, özür diliyorum. Bakın bu taradığım alan basınç kuvvetidir. Ama Y sıvısının bakın şu dışarıda da kalan bir miktarı var, fazlalık. Yani Y'nin basınç arkadaşlar kuvveti bakın şu kırmızı alan Y'nin ağırlığından küçük. Yani G Y de F'ten ne oldu? Büyük oldu. Bu durumda Y'nin ağırlığının X'in ağırlığından büyük olduğunu söylüyoruz. Ağırlık nedir? M G'dir arkadaşlar. Yani Y'nin M G'si X'in M G'sinden büyük. E G zaten yer çekimi ivmesi. Dolayısıyla Y'nin kütlesi arkadaşlar X'in kütlesinden büyük yapar. Yani X'in kütlesi Y'nin kütlesinden küçüktür diyor. Bir doğru olmuş oldu. Zor bir soru, güzel bir soru. Her iki kap da alt, altı üstüne gelecek şekilde ters çevrildiğinde, şimdi arkadaşlar şu anda şu kabı yani X kabını ters çevirdiğimizde bakın şu küçük yüzeyi üzerine gelirse şöyle düşünün, X kabı şöyle olacak. Bu defa yüzey küçüldüğü için X kabındaki sıvı yüksekliği artacaktır. Y'ye bakalım. Y'yi arkadaşlar ters çevirirsek geniş yüzey alta gelecek. Yani bu defa bunun yüksekliği azalacaktır.
Yükseklikler eşit diyor. Tam tersi, daha da fark açılır arkadaşlar. Üçüncü öncülde yanlıştır ve cevap B seçeneğidir. Evet arkadaşlar, çok zor, kaliteli bir deneme. Bu yüzden e, ben tıpkı prova diye bunları özel olarak sizler için seçiyorum. En güzel soruları seçmeye çalışıyorum. Umarım güzel bir video olmuştur. Öğretici bir video olmuştur arkadaşlar. Videoları arkadaşlar bence durdura dura notları ala ala eksiklerinizi tamamlayın böyle denemelerde. Bakın çok kaliteli üst düzey sorular çözdüğümüzü düşünüyorum. Umarım faydalı güzel bir video olmuştur arkadaşlar. Beğenilerinizi eksik etmeyin. Video çözümlerimizi sevdiğiniz arkadaşlarınızla paylaşın. Evet, bu konuda sizlerden bu desteği bekliyoruz arkadaşlar. Daha sonraki fizik deneme sınavlarımızdan tıpkı prova deneme ikide görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.